Lan ben bir Brawl Stars çakması buldum. Lan bu köpüş şey değil mi? Hani dong diye dünya oyunu oluyordu. O lan bu. Pepe the Frog. Pepe the Frog. Ne oluyor lan? Battle Star. Açılış efektlerine böyle. Şu ne? Tenge çocuk değil mi lan bu? Tenge. Oyun başlamıyor. Lan başla. Başladı. Bu kim lan? Kayınvalide değil mi lan? Bu ne lan? Lan değil. Başlasın artık. Konuş altı. Shop nece lan bu? Ne diyor oğlum? Başladı demek ki maç başlayacak. Ne zaman takılmaya başlarsa işte o zaman maç başlar. Konuş artık. Başla artık. Oyun bitti arkadaşlar. Sadece bu adama dokunuyorsunuz. Düşünsenize gerçekten öyle bir oyun. Şurada kaktüs var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Şurada var. Şurada var. Bir de şurada var. Bunun kafası kaktüs gibi lan. <laughs> Başlamadı. Oğlum 3 dakika oldu. Alo kayıt bitti kayıt. Lan oyun başlasın kayıt. Oğlum bir saat sonra mı başlayacaksın? Artık başla lan. Diğer oyuna geçeceğim bak. Lan oğlum oyun süren 5 dakika lan. Oğlum oyun süren 5 dakika. Abone olup like at. Aynı bizim arkadaş gibi hiçbir şey alamıyor. İzliyorsanız özür dilerim de. Yani aynı bizim tayfa gibi. <laughs> 2 saatte gideceğimiz yere varamıyoruz. Ben oyun değiştiriyorum. Oyunu değiştiriyorum. Game'e geliyorum. Game. Çünkü o oyun hakkını oğlum bu işaret turuncu. Ben ne? Lahananın dünyasına. Aa! Aa! Brokoli gücü. <laughs> Bu ne lan?
Müzik telefondan. Allah. Bu ne lan, Colt mu bu? Oyun güzel. Adım. Dur bir saat arkadaşlar. Continue. Lan niye adım? Lan adımı ver. Oğlum benim adıma abone ol yapacaktı. Player 500 700 bin bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem nesi. Sık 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 sık. Lan Kenji. Kenji'yi nasıl yensin Colt? Allah, Kenji doğdu. Kaçın kaçın kaçın. Kenji var. Lan Kenji. Sushi. Hayır gelme sushi. Hayır. <laughs> Sushi miydi lan? Ben brokoli Hüsamettin. Oğlum Kenji çok OP ya. Bırak lan beni. Ben Kenji yok edeceğim. Yakınına gidersem bu. Oha, tek attı lan. Ne diyor oğlum? Tek atma, tek atma, tek atma, tek atma. Tek atamazsın. Tek. Anne, anne, anne gelme. Gelme. Ya gelme. Ya gelme. Ya kaçın. Kaç ya. Brokoli çatıda kurtar brokoli. Brokoli kaç. Brokoli. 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 Uç özgürce git istediğin yerlere. Brokoli. Oğlum kaç. Bu oyunda kendim deneme. Oh, oh, oh. Hayır sushi. Sushi sizden nefret ediyorum. Yeah, victory. Maçı da. Ver ödülümü ver. Bro. Vitals'a bakalım bir. En güçlüsü neymiş? Oha, palayla. Ha bizim gördüğümüz kaça vuruyormuş? 360. Benim takım arkadaşım 55. 140. 200. 250. 60 çok az. Ama tarıyorlar yani. 180 o. 180. 150 ama bu buraya 160. Ha bizim karşı takımdaki 320. Tom bizimki upgrade dersek ne olur? 63 olur. Çok da önemli bir şey var. 600 elmasa bunu almak istiyorum. Benim kaç elmasım? Elmas palayla.
Bulom'u bir daha güçlendirelim. Tamam. Şimdi Bulom çok güçlü oldu. 66 vuruyor. Talıyor bir de. İyi. Dynamike. Pompalı tüfekli Bull. Ben Colt'un şeyli değil Colt. Oy. Oğlum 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 oğlum. Oğlum çok fena. Ya çok fena ya. Oha. Panelden nereye vuruyor? Bu değil misin lan sen? Uzaktan çıkıyor. Bu oyundaki karakterler çok değişik. Niye söyleyeyim? Böyle bir karakter yok. Oy. Kendisi vuruşuyla geri zekalı. Oha. Ay, lan bul geliyor. Gelme. Gelmeyin ya. Bumerang çok sıkıntı. Bul basıyor. Oha. İki kişi birden oldu. Tamam tamam tamam. Hoppa. Tamam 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 tamam. Bumerang pis, pis bumerang. Pis bumerang. Ay. Oy. Takım arkadaşı iyi geldi. Kral diyor. Ben ismimi bir abone ol yapayım da abone olurlar belki. Bu oyunu ben bir daha çekerim her kanalda. Kanalımda sadece güzel oyunlar vardı. O şeyi unutun ya. Panda videosunu unutun. Panda videosu bir talihsizlikti yani. Sizin için güzel bir oyun alıyordum. Time up 12 kişi nasıl öldürdük? Bunu ben kanalda çekelim. Açamıyorum. BP Pass neymiş? Lan. Lan ne oldu? Reklam. Arkadaşlar VP Pass'e bakalım. Oha. 106 mı diyor? Tamam. Bu gerçekten bir daha çekilmeyi hak ediyor. Hadi bir maç daha atalım. Trio, Tiop geldi. Aa, harita değişti. Bu güzel. Ben alttan sinsice gidin. Allah, adamlar yukarıdan geldi. Bir şey diyeceğim. Bu karakteri seçmeyi niye söyleyeyim mi? Bu karakter göz yıkamak için. Bulamıyorum ki, adamlar zıp zıp zıplıyor. Zıp zıp zıpçılar. Zıp zıpçılar. Hainler. Gidin buradan, gidin gidin Gelin dedim, gelin. Oha, adam. Adam kafama bayılır kal. Bir bir yok mu ya burada? Hep takım arkadaşımız var. El ele daha güçsüzüz. El ele daha güçlüyüz. Evet. 30 saniye sürüyor maçlar. Niye söyleyeyim mi? Acaba kaybetme var mı? Vardır da. Oha, kaybediyoruz lan. Öldürün şunu. Öldürün haini. Öldürün. 8 ve 8. Time up. Ne oldu şimdi? Berabere kaldık. Abone olup like. Burada yazılı kesinlikle yapın. Abone ol diyor. Bunu kesinlikle yapın. Müzik gitti, tamam. Yarın da bunun videosunu çekeceğim. Hiç kesinlikle kaçırmayın. Bir kez daha çekeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.